KPSS coğrafya için en çok çıkan özet bilgileri. Türkiye'nin matematik konumu. 36 ile 42 derece kuzey paralelleri, 26 ile 45 derece doğu meridyenleri. Orta kuşakta yer alır ve 4 mevsim belirgindir. Güneş ışınları hiçbir zaman dik gelmez. Doğu ile batı arasında 76 dakikalık yerel saat farkı vardır. Doğu batıdan ileridedir. Türkiye'nin özel konumu. Asya ve Avrupa arasında köprü konumundadır. İstanbul ve Çanakkale boğazları stratejik öneme sahiptir. Kıtalar arası ticaret ve ulaşım gelişmiştir. İklim, bitki örtüsü ve tarım ürünleri çeşitlidir. Yer şekilleri. Ortalama yükselti fazladır. Dağlar genelde doğu-batı yönlüdür. Engebelilik fazladır. Kıyılar genelde dağlıktır. Ege kıyıları en girintili çıkıntılıdır. Türkiye'de dağlar. En yüksek dağ Ağrı Dağı'dır. Volkanik dağlar Ağrı, Tendürek, Nemrut, Süphan, Erciyes ve Hasan'dır. Kıvrım dağları Kuzey Anadolu ve Toroslar'dır. İklim. Karadeniz her mevsim yağışlıdır. Akdeniz, yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Karasal iklim, yazlar sıcak, kışlar soğuktur. En fazla yağış alan yer Doğu Karadeniz'dir. En az yağış alan yer Tuz Gölü çevresidir. Bitki örtüsü. Karadeniz'de orman, Akdeniz ve Ege'de maki. İç Anadolu'da bozkır. Yükseklere çıkıldıkça alpin çayırlar görülür. Akarsular. Rejimleri düzensizdir. Hidroelektrik potansiyeli yüksektir. En uzun akarsu Kızılırmak'tır. En fazla su taşıyan Fırat'tır. Göller. En büyük göl Van Gölü'dür. En tuzlu göl Tuz Gölü'dür. En derin göl Hazar'dır. Göller bölgesi Akdeniz'dedir. Tarım. Buğday, İç Anadolu. Pamuk, Ege. Çay, Doğu Karadeniz. Fındık, Karadeniz. Zeytin, Ege ve Akdeniz. Şeker pancarı, İç Anadolu. Madenler. Bor Türkiye dünya birincisidir. Taş kömürü, Zonguldak. Linyit, en yaygın maden. Demir, Divriği. Bakır, Artvin ve Rize. Sanayi. En gelişmiş bölge Marmara'dır. Ham maddeye yakın sanayi Karadeniz'dedir. Tarıma dayalı sanayi Ege'dedir. Ulaşım. En gelişmiş ulaşım karayoludur. Limanlar en çok Marmara ve Ege'dedir. Demiryolu en az gelişmiştir. KPSS ipuçları. En sorularına dikkat edin. Harita soruları çok önemlidir. Bölge ve ürün eşleştirmeleri sıkça çıkar.